Merhabalar, ben Oyunsal Kafa. Bugün ne yapıyoruz? Minecraft indirimi göstereceğim. Bedavaya. Şimdi mikrofonumdan sesim çok kötü gelecek. Çünkü bebek gibi hasta. Şu mikrofon yani şurada küfür etmeyeyim ilk videom falan. Ya daha önceden videolar çektim arkadaşlar. Ondan dolayı yani amatör değilim. Şimdi buradan Android oyun.club yazdığınızda sizi böyle bir site atar tabi. Daha farklı hileler olacak siz başka bir gün izlediğiniz için şurada. Sonra buraya Minecraft yazıyorsunuz ve şuradan tamam diyorsunuz. Ve buradan Minecraft Pocket Edition 0.14 build 7 7 build buraya APK var. Buradan aşağı inip buradan buraya tıklıyorsunuz. Şimdi buradan reklamlar var. Doğru doğru. Neyse neyse. Tamam. İşte öyle. 10 saniye bekliyorsunuz buradan. 7, 5, 4, 3. Tamam diyorsunuz buradan. İşte böyle size öyle bir şey demeyecek. Ben de olduğu için böyle. Yeni dosya oluştur diyorum. İşte tamam, sonra bu bittiğinde 14 B7 mod Android Club evet, tamam, indirme işlemi tamamlandı yazar arkadaşlar. İşte öyle dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, başka videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.